Arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Temmuz Çarşamba İstanbul Yarış Programı'nda yine on koşuluk bir program ve iki tane altılı ganyan var. Ben yine sizlere ikinci altılı ganyanın oluşturan koşularla ilgili düşüncelerimi aktaracağım. Ee, görüşlerime başlamadan önce geçtiğimiz hafta sonu İstanbul'da koşulan dişi ve erkek tay deneme koşularını kazanan safkanları ve ilgililerini tebrik etmek istiyorum. Gerçekten her iki safkanda yarışseverin aklında herhangi bir tereddüt bırakmadan koşuları rahat kazandılar. Şimdi bu iki safkana da şampiyon dememizde herhangi bir sakınca yok. Elbette e, Gazi'ye giden yoldaki bu ilk durak daha e, yolun sonuna ulaşacak, daha çok net fikir vermese de eğer uzayan mesafeyi de aynı performansla koşacak olurlarsa şanslarının oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim şimdiden. E, iki Ağustos'ta koşulacak iki bin yüz metre mesafeli kısrak koşusu ile iki bin iki yüz metre mesafeli Sait Akson koşusu da bizlere daha net fikirler verecektir elbette. Gelelim bugünkü koşularla ilgili yorumlarıma. İkinci altılı ganyan beşinci koşuyla başlıyor. <clears throat> Bu koşu dört ve yukarı Araplara mahsus bin altı yüz metre çim pistte e, handikap on altı bir koşu. Koşuya on safkan katılıyor gördüğünüz gibi. E, Arkadaşlar uzun zamandır e, ders çalışarak altılı oynayan birisi olarak zaman içerisinde kendime göre bazı kurallar oluşturdum. Onlardan bahsedeyim. E, bu kurallar istatistiki sonuçlara ve mantığa uygun yaklaşımlara dayanıyor. E, mutlaka sizlerin de e, koşularla ilgili bu tür e, yorumlarınız, oluşturduğunuz kurallarınız vardır. E, handikap koşularla ilgili kurallardan, kendime göre oluşturduğum kurallardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz handikap koşular handikap on üç koşudan başlıyor. Ee, İstanbul'da handikap on üç koşu yok malumunuz. Handikap on yedi koşuya kadar gidiyor. E, handikap koşular atların taşıyacakları ağırlık, sahip oldukları handikap puanları dikkate alınarak, farklılaştırılarak atların şansının eşit hale getirilmeye çalışıldığından e, bu koşular sürprize son derece müsait koşular bence. Şöyle ki e, arkadaşlar handikap on üç on dört koşularda kuralımı açıklamaya çalışıyorum. O handikap on üç on dört koşularda e, genellikle üst taraftaki yani ağır kilolu safkanların şansı fazla. Handikap on beş koşularda genellikle orta sıralardaki atların şansı daha fazla. Handikap on altı ve on yedi koşularda ise genellikle alt tarafta yani hafif kilo taşıyan atların e, şansının daha fazla olduğuna e, kanaat getirdim bunca senelik e, yarışseverlik tecrübeme dayanarak. Özellikle uzun mesafeli koşularda da hafif kilolu atların şansı daha da artmakta.
Ee, şimdi bu koşuyu bu kurallar doğrultusunda yorumladığımda handikap on altı koşuda son koşusunu e, İstanbul Çim pistinde bin dört yüz metre mesafeyi e, bir otuz iki elli üç derecesinin ile kazanan sekiz numaralı Akdamar'ı e, önermek istiyorum size. Notlarıma bakayım. İlk safkan olarak. Daha sonra e, da, daha doğrusu sekiz numaralı Akdamar'la ilgili e, bu zamana kadar sadece üç koşuda çim pistte start aldığını görüyoruz. E, son kazandığı koşunun derecesinin o koşuya nazaran beş kilo daha az kiloyla koşacağını dikkate alarak bu koşuda da şanslı olması için yeterli olduğunu düşünüyorum. İkinci <clears throat> önereceğim safkan e, dokuz numaralı Singapur. Her ne kadar e, koşuda aynı stilde koşan diğer atlarda olsa da e, çim pistte bu grup için e, yeterli güzel koşuları olan bir isim Singapur. E, startla birlikte alacağı liderliği eğer son düzlüğe kadar taşırsa son düzlükteki sprinter rakiplerine dayanacağına inanıyorum. E, sizlere kuponlarınıza ikinci safkan olarak yazmanızı önerdiğim isim e, Akdamar'dan sonra Singapur. Önereceğim üçüncü safkan ise iki numaralı Kaz Dağı. Son koştuğu İstanbul bin dört yüz metre çim pistteki koşusunu bir otuz iki doksan dört derece ile dördüncü olarak tamamladı. Ancak e, koşuda geçildiği rakipler bu grubun üstündeki safkanlardı. E, bugün son koşusunda elde ettiği dereceyi biraz daha iyileştirerek koşuda şanslı olmasını bekliyorum. E, iki numaralı Kaz Dağı'nın. Koşuda önereceğim dördüncü safkan ise sondan bir önceki koşusunda İstanbul'da bin iki yüz metre mesafede üç nokta yedi yumuşak çim pistteki koşusunu bir on sekiz yetmiş beş derecesiyle bugün aynı koşuda start alacak olan Singapur'u geçerek kazanan üç numaralı Kırımay olacaktır. Safkan'ın o koşuyu kazanırken son iki yüz attığı sprint gerçekten izlemeye değerdi. Bu koşusunu tekrarlarsa şanslı olmaması için bir neden göremiyorum. Zaten üstünde de Ahmet Çelik var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar altının ilk ayağında önerdiğim sekiz, dokuz, iki ve üç numaralı safkanları kuponlarınıza ayrımsız olarak yazmanızı öneriyorum. Eğer e, koşu bu dört atın dışına çıkacak olursa koşunun sürprizini e, uzun zamandır takip ettiğim ama beklenen yarışını bir türlü yapamadığını değerlendirdiğim altı numaralı Daloğlu var. İyi bir çimci olmasına rağmen son koşuları kötü olsa da beş numaralı e, Bave, Bavepir var. E, ve de sürekli koşan ama ne zaman koş kazanacağı belli olmayan dört numaralı Güldür Güldür E, kuponlarınızda yer vermenizi düşündüğüm diğer bir isim. Yorumların sonunda altılı ganyan şablonu vereceğim arkadaşlar. Geldik günün ikinci koşusuna, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına. dört yaşlı Araplara mahsus iki bin metre sentetik pistte yapılacak handikap on dört bir koşu. Koşuya on sekiz safkan katılıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, koşu ilk etapta kolay gibi gözüküyor. Bu nedenle size piste ve mesafeye yakın, yatkın olduğunu düşündüğüm iki safkan önereceğim. Ancak koşu takdir edersiniz ki bu iki safkanın dışına çıkarsa oldukça zorlaşacak. Bunu da takdirlerinize bırakıyorum. Sizlere önereceğim ilk safkan bir numaralı Sarı Düz. <clears throat> Bu safkan özellikle pandemi sonrası koştuğu koşularda adeta bana göre sınıf atladı. Her ne kadar e, bu safkan en fazla bin altı yüz metrede start almışsa da bekleme yarışı yaptığından genellikle gerektiğinde e, koşuyu kısaltarak son iki yüzde atacağı sprintle koşuyu kazanacağına inandığım bir isim. Zaten rakiplerine baktığımızda öyle amşan bir rakip de gözükmüyor. E, sizlere önereceğim bu koşudaki ikinci safkan ise her ne kadar son üç koşusu e, kötü olsa da e, dört numaralı Çiğdem Çiçeği e, mesafe deneyimi bulunan ve iki bin yüz metre sentetik pistte birinciliği olan bir isim Çiğdem Çiçeği. E, aynı zamanda Kaya ailesinin safkanı bu isim, bildiğiniz gibi e, kendisini tanıyan jokeyi Mehmet Kaya ile start alacak ve bu, bu hususunda kendisine bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. E, bu iki safkan altılı ganyanın ikinci ayağına yeter diye düşünüyorum ama mutlaka kendi tuttuğunuz isimler varsa da onları da ekleyebilirsiniz. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına, Dünya Arı Günü koşusu. E, dört yaşlı Araplara mahsus bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak kısa vade altı bir koşu. Koşuya yedi safkan katılıyor. Ee, burada da iki isim önereceğim size. üç numaralı Bay Patron birinci önce verdiğim isim. Sonrasında da yedi numaralı Yetim Ali. Ee, her iki safkanın da uzun mesafede çimde başarılı koşuları var. Ben koşunun bu iki safkan arasında geçeceğini düşünüyorum. Aslında e, burada piste ve mesafeye yatkın olan, iyi dereceleri olan bir numaralı Charlo da var. E, ancak altmış iki kilo ağırlıkla start alacağından dolayı uzun mesafede e, olumsuz etkileneceğini düşündüğümden bu safkanı e, altılı ganyanın üçüncü ayağında önermiyorum.
Geldim altılı ganyanın dördüncü ayağına arkadaşlar. iki bin metre sentetik pistte yapılacak dört yukarı İngilizlere mahsus bir şart üç koşu. Ee, gördüğünüz gibi yedi isim katılıyor koşuya. Ee, koşuda ön plana çıkan bir safkan var. beş numaralı Zafer Ateşi. Ancak e, tek e, olumsuzluğu üç yüz otuz dört gündür start almaması. Eğer e, safkan idman ve sağlık yönünden hazırsa bu rakiplerini çok rahat geçer diye düşünüyorum. E, bu zamana kadarki tecrübelerimden edindiğim bir husus, atların uzun zaman ara vermesine neden olan sağlık problemleri genellikle e, önemli sağlık problemleri. İnşallah bu güzide safkanın önemli bir sağlık problemi yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar safkan e, koşuya Özcan Yıldırım ile deklare edildi ama basından takip ettiğiniz kadarıyla sizler de malum, sizlerin de malumudur. Özcan Yıldırım'ın on gün ceza aldığı için at binemeyeceği söyleniyor. E, koşuda safkanın hangi isimle start alacağı e, koşu günü belli olacak. E, eğer e, Zafer Ateşi'nin beklenen koşusunu yapamaması durumunda devreye gireceğini düşündüğüm ilk isim dört numaralı Farilyalı olacak. Hemen her koşusunda koşuya ortak olan ancak bir türlü kazanmayı başaramayan bu safkan e, formda jokeyi Ahmet Çelik ile bu şanssızlığını kırabilir diye düşünüyorum. Önereceğim diğer bir safkan ise yedi numaralı Sula Point. E, mesafe ve piste yatkın olan safkanın bu koşuda da e, şansı olduğunu düşünüyorum. Son koşusunda iki bin iki yüz metre sentetik pistte dördüncü olarak Farilyalı'ya yarım boy farkla geçilmişti. E, bu koşuda sizlere son olarak mutlaka yazmanız gereken e, diğer bir isim ağır kilosuna rağmen bir numaralı Çeko Dayı. E, Safkan her ne kadar altmış bir buçuk kiloyla start alacak olsa da bu kilolara alışık bir isim olduğunu belirtmek istiyorum. Geldik altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına, e, dört yukarı Araplara mahsus bin dört yüz metre sentetik pistte yapılacak şart dört bir koşu. Koşuya on dört, on iki safkan katılacak. E, ama ben burada sizlere bir tek vereceğim beşinci ayakta. üç numaralı Özgün Stone. Özcan Yıldırım'la start alıyor gözüküyor bu da. E, sentetik pisti oldukça başarılı koşan safkanın özellikle e, son kazandığı koşudan önceki üçüncü olduğu koşuda e, bu koşuyu ben çok beğendim. Safkan e, Sülümbike'nin bir otuz sekiz yetmiş dokuz derece ile kazandığı koşuyu bir otuz sekiz doksan bir ile üçüncü bitirdi. Yani yarım boy arkasında olmasına rağmen koşuyu üçüncü bitirdi de diyebiliriz bir şekilde. Koşunun e, İkincisinin e, bu koşudaki ikincinin Balay, Balalayka olduğunu da söyleyeyim. E, Balalayka'nın arkasından e, üçüncü olarak bitirdi Özgün Stone bu bir önceki koşusunu. E, sonuç olarak e, Özgün Stone'un bu koşuda tek rakibinin kendisi olduğunu söylemek yanlış olmayacak gibi gözüküyor. E, Safkan beklenen koşusunu önceki koşuları kadar koşarsa e, bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum ve günün teki olarak ikinci altılı ganyanın teki olarak beşinci ayakta önerdiğim tek isim üç numaralı Özgün Stone. Geldik günün son ayağına. Son ayakta on dokuz isim start alacak. Maiden koşu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte. Koşuya on dokuz safkan katılacağını söyledim. Önereceğim ilk safkan arkadaşlar on iki numaralı Silver Frost. Ee, hayatının ilk koşusunda İstanbul çim pistinde bin iki yüz metre mesafede e, üçüncü oldu bir on iki yetmiş altı derecesiyle. Daha sonra start aldı. E, bin üç yüz metre sentetik pistte de bir on dokuz yirmi iki ile ikinci oldu on iki numaralı Silver Frost. E, formunu sürekli geliştirdiğini düşünüyorum bu ismin. Koşuda da oldukça şanslı olduğunu belirtmek istiyorum. Bu safkanın eksik koşması durumunda arkadaşlar üç isim daha önereceğim size. Bunlardan birincisi beş numaralı Gianguer, dokuz numaralı Mersinli ve on numaralı mister Ra'yı önereceğim. Orijin olarak da çim piste yatkın olan safkanlar önceki koşularında gösterdikleri performanslarını eğer biraz daha arttırırlarsa koşuya ortak olacaklardır diye değerlendirdim. E, bu koşuda bir de arkadaşlar sekiz numaralı Merkodan'ı e, sürpriz olarak size önermek istiyorum. E, gelelim altılı ganyan şablonumuza. Evet, ikinci altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü gibi arkadaşlar, e, az önceki yorumlarda da bahsettiğim gibi sekiz numaralı Akdamar öncelikli olmak üzere dokuz numaralı Singapur, iki numaralı Kazdağı ve üç numaralı Kırımay e, koşuda öncelikli olarak önerdiğim isimler. Daha sonra altı numaralı Daloğlu, bütçeniz müsaitse ilk ayağa eklemenizi önerdiğim isimlerden birincisi. İkincisi Bave, Bavepir ve son olarak da Güldür Güldür'ü yazmanızda fayda görüyorum. Ee, ikinci olarak iki, ikinci ayakta bir numaralı Sarı Düz önermiştim. Ee, ikinci isim olarak da dört numaralı Çiğdem Çiçeği Kaya ailesinin safkanı. Üçüncü ayakta e, üç numaralı Bay Patron, e, sonrasında da yedi numaralı e, Yetim Ali öneriyorum. E, Burada Charlo vardı ama Charlo'yu ağır kilosundan dolayı uzun mesafede pek önermiyorum. <clears throat> Dördüncü ayak beş numaralı Zafer Ateşi ile öncelikli olarak başlıyor. Daha sonra dört numaralı Farilyalı, yedi numaralı Suvla Point ve bir numaralı Çekodayı vardı. Beşinci ayak Özgün Stone'u tek önerdim. Son ayakta da on iki numaralı Silver Frost öncelikli. Daha sonra beş numaralı Gianguir, dokuz numaralı Mersinli, on numaralı mister La ve sürpriz olarak da sekiz numaralı Merdokan'ı e, öneriyorum. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. E, bir sonraki videomuzda Saratoga, Amerika Saratoga Hipodromu'ndaki yorumlarımla görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.